Kasvetli Sırlar isimli şiirim. İçinde bocalandığım çoğu zamanlar, bir çıkış ararken hep kapanan kapılar, birbiri ardına gizlenmiş nice kasvetli sırlar. Hayır mı, şer mi bilinmez yaşanan bu olaylar. Bir çıkış var elbet bu gizemli kasvetten, İçimdeki karanlık zindanın penceresinden, etrafta sayısız yaşanan senaryolardan, birini de ben oynarım dünya sahnesinden. Her türlü entrika ve bu sahte yaşantıdan, kimi zevk alırken bu hayal dünyasından, kimi kopartılmış zorla ana babasından, bombalar yağarken geçmiştir dünyasından. Hayallerle yaşarken günlük koşturmacadan, doğruyu bulabilmek için pusula aramaktan, zamanım yeter mi bilemem adres sormaktan, mektubu yerine zamanında ulaştırmaktan. Bir mektup ki içinde her türlü zorlu sorular, çözülmesi çok zor olan karışık formüller var. Sahibini arar, postacı koştur, zamanı çok dar. İmtihan dünyası sınavı geçmek, kalmak da var. Sınav devam ediyor, saat tik tak daim işliyor. Yetişemem ki yelkovanla akrep yarış ediyor. Zamanın sahibine mektubumu ulaştıramam. Ellerim ve dilim bağlanmış, sanki anlatamam. Ey alemlerin Rabbi Allah'ım, yardım et. Bu zavallı kuluna imdad ile merhamet et. Her türlü günahlarla geldim işte huzuruna. Affet ne olur acı, rahmetinle muamele et. İbrahim Güler.